Bu hafta Perşembe günü A101 marketlerde 12 Aralık'ta başlayıp 19 Aralık'a kadar geçerli olacak kampanyalı ürünlerde yine birbirinden güzel fırsatlar var. Hızlıca hatırlayalım. Emaye pişir sakla tencere 250 TL, küsuratları yuvarlıyorum. Lav ölçü bardakları tanesi 32 TL. Cem Nero tava seti üçlü takım fiyatı 500 lira. Bambu kapaklı borosilikat demlik 1 litrelik 200 TL. Emaye tart ve kek kalıbı tanesi 100 lira. 12 Aralık A101 kampanyalarında emaye saklama kabı seti küçüğü 14, ortanca 16, büyüğü 18 santim 450 TL. Çay bardağı altılı takım fiyatı 160 TL. Melamin tepsi çeşitleri var. Yuvarlak ya da kare gibi. Çok güzel desenleri var. Tanesi 125 lira. Emaye çaydanlık takımı. Bunlar hep kurşun asker desenli. 660 TL. Emaye sos tavası 16 santim çapında 200 lira. Tantitoni silikon servis gereçleri tanesi 65 lira. Plastik ürün çeşitleri var. Burada da böyle farklı bölmeli gözlü organizerler var ya da yumurtalık var 12'li 25 TL tanesi. Luminarc opal fırın kabı çeşitleri 100 lira. Borosilikat kupa üçlü takım fiyatı 60 TL. Trend saklama kabı üçlü 55 TL. Uzun derin saklama kabı 2600 ml 34 lira. Destek için videomuzu beğenelim, kanalımıza abone olalım, bildirim zili var ona tıklayıp da lütfen tümünü açalım. Paşabahçe Diamond kahve yanı su bardağı 250 TL altılı takım fiyatı. Flavel'den çay makinesi 1200 lira. Kiwi tüy alma cihazı 1600 TL. English Home'dan mini blender seti 1300 lira. Hyundai toz torbasız elektrikli süpürge 2800 lira. Ofis Bazar raflı çalışma masası 1500 lira. French Press 600 cc bu böyle en büyük olanlarından değil, ortanca boy 120 TL. Borosilikat cappuccino bardağı 350 ml 55 lira. Bu perşembe aldın aldın A101 fırsatlarında mutfak ürünleri, çeyizlikler dikkati çekiyor şüphesiz. Saklama kabı çeşitleri 35 lira. Cam sprey yağlık 300 ml 80 TL. Luminarc oval servis tabağı tanesi 100 lira. Pierre Cardin epilatör 460 TL. Seg No Frost buzdolabı 21.000 TL. Pierre Cardin 6 başlıklı epilasyon seti 550 TL. Kiwi ultrasonik hava nemlendirici 700 lira.
Karizma file çalışma koltuğu 1800 TL. Fırçalı tuvalet kağıtlık seti 350 TL, şık bir ürün. Kirli çamaşır sepeti 55 litrelik 250 TL. 3 fonksiyonlu krem batarya ucu, krom batarya ucu 50 TL. Videoyu beğenip destek olanlara teşekkür ederiz bu arada. Güzel yorumlarınız motivasyon kaynağı bizler için. Koltuk örtüsü 140 TL. Soft kaymaz tabanlı yolluk 80'e 3, 80 santime 3 metre 650 lira. Soft kaymaz taban salon halısı 4 metrekare 1000 TL. Desenli termos 1.2 litrelik fiyatı 200 lira. Pierre Cardin saç kurutma makinesi 750 TL. Seg Silver çamaşır makinesi 11.000 TL. Volta EV1 elektrikli araç 190.000 TL değerli dostlar. Şimdiden alacak olanlara hayırlı olsun. Güvenli, kazasız belasız sürüşleriniz olsun. Ütü masası 500 lira. Çok amaçlı sepet 12 litre hacimli 55 TL. Duş seti 70 lira. Çamaşır selesi 35 litre 140 TL. Çöp kovası 6.2 litrelik hacmiyle 50 TL. Kadın sabahlık 380 lira. Bebekler için Velsoft fermuarlı üst güzel bir deseni var. 250 TL. Bordürlü yüz havlusu 50 TL. Kadın kadife pijama takımı 380 lira. Erkek eşofman altı 350 TL. Juno kadın havuz tabanlı desenli peluş terlik 220 lira. Kadın erkek şemsiyesi 180 TL. Silk Blue'dan erkek soket çorap beşli 80 lira. Bordürlü banyo havlusu 70'e 140 santim 100 lira. Erkek baskılı kapşon sweatshirt 350 TL. Juno kadın havuz tabanlı peluş bot 220 lira. Kadın peluş çorap kaydırmaz tabanlı 50 TL. Desenli opal tabak çeşitleri 50 lira. Cam çerezlik sosluk 10 santim çapında 12 TL. Seg Inox bulaşık makinesi 10.500 lira. Singer overlock makinesi 8.000 lira. Kanatlı çamaşır kurutmalık 260 TL. Mandal sepeti 35 lira. Toshiba 65 inçlik Android televizyon 23.000 TL. 12 Aralık 2024 Perşembe A101 Market kampanyaları resmi katalogdan sizlere hatırlatıyoruz, haberdar ediyoruz. Philips'in 40 inçlik Full HD televizyonu 11.000 TL.
High Level Webos HD Ready TV 5000 lira. Philips Smart TV 10.000 TL. HDMI kablo 80 lira. Piranha Bluetooth klavye 500 lira. Oral-B iO Sensi Clean diş fırçaları var. Pembe ya da siyah renkli 1900 lira. Piranha Bluetooth kulaklık 280 TL. Kapı pencere izolasyon bandı 65 lira. Flavel dijital baskül 280 TL. Şekilli bebek askısı dörtlü 40 lira. Aprilla sporcu masaj aleti 400 lira. Kiwi duvar tipi ısıtıcı 1300 lira. Metal banyo ürünleri tanesi 150 TL. Kapı pencere bandı 35 lira. Sepet 6.6 litrelik küçük sepet 45 lira. Klozet fırçası 50 TL. Pencereli midi hurç 65 lira. Mega X Large hurç 60 TL. Büyük boy hurç 55 lirayken küçük boy hurç var, bu da 45 TL. Bazaltı maxi hurç 60 lira. Mega boy hurç 60 TL. Bazaltı midi hurç 55 lirayken Piranha benzinli ve LPG'li jeneratör 8000 TL. Anti nem boyası 150 lira. Piranha otocam sileceği çeşitleri 60 TL. Universal motosiklet sele kılıfı 70 lira. Bu motosiklet ürünlerinin markası hep Tsuyoi Kaize marka. Balaklava 50 TL. Bu da radyatör antifrizi 140 lira. Cam suyu var antifrizli 95 lira. Hobi boyacı seti 40 TL. CarPlay Multimedya 1500 lira. Motosiklet brandası 300 lira. Tüylü bez bantı 50 TL. Akrilik beyaz mastik 30 lira. Silikonize beyaz mastik 35 lira. High-tech süper yapıştırıcı 130 lirayken genel amaçlı şeffaf silikon 60 TL. Deepway kışlık bakım ürünleri buğu önleyici, buz çözücü, yağmur kaydırıcı 30 lira. İkili torpido bakım seti 40 TL. Kask ledi 130 lira motosikletli arkadaşlar için. Deepway akü takviye kablosu 2 metrelik 200 lira. Profesyonel silikon tabancası 75 lira. Neopren yüz maskesi 70 TL. Lastik tamir kiti 65 lira. Cam suyu 5 litre 115 lira. Balata ve parça temizleme spreyi 70 TL. Kör nokta aynası 150 lira. İkili led kumandalı 350 lira. Tamir bandı gri renkli 30 TL. Şeffaf tamir bandı 50 TL. Motor temizleme spreyi 60 lira. Oyuncak dikdörtgen takı yapma seti 140 TL. Askılı makyaj çantası 80 lira. Midi bowling 120 TL. Oyuncak karavan 230 lira. Oyuncak çiftlik hamur oyuncak hamur seti 80 TL. İnci belli çay seti Kartela'da 115 lira. Balık hava oyunu 90 TL. Oyuncak yazar kasa 250 lirayken Sebze meyve oyunu kesilen 135 lira. Oyuncak tren 200 TL. Çok teşekkürler izleyenlere, destek olanlara, videoyu beğenenlere, abone olanlara. Sonraki diğer videolarımıza göz atmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.